Ünlü şef ve sunucu Somer Sivrioğlu, on sekiz yıllık eşi Aslı Sivrioğlu'ndan çekişmeli davanın anlaşmalıya dönmesi sonucu boşandı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Ünlü şef ve yemek programı sunucusu Somer Sivrioğlu ile on sekiz yıllık eşi Aslı Sivrioğlu'nun boşanma davası karara bağlandı. İstanbul dördüncü Aile Mahkemesi'nde görülen duruşmada, Somer Sivrioğlu ile Aslı Sivrioğlu avukatlarıyla birlikte hazır bulundu. Duruşma basına kapalı olarak gerçekleşti. Aslı Sivrioğlu tarafından iki yıl önce çekişmeli olarak açılan boşanma davası anlaşmalı olarak sonuçlandı. Duruşmada, Aslı Sivrioğlu'nun nafaka ve tazminat talebinde bulunmadığı, Somer Sivrioğlu'nun ise, evliliğimizin sürme ihtimali yoktur, dediği öğrenildi. Yaklaşık yirmi dakika süren duruşmada, taraflar anlaşmalı olarak boşandı. Mahkeme, iki çocuklarının velayetini Sydney'de yaşayan anne Aslı Sivrioğlu'na verilmesine ve Somer Sivrioğlu'nun Sydney'e gittiğinde belirli günlerde çocuklarını görebilmesine karar verdi. Duruşmanın ardından basın mensuplarının sorularını cevapsız bırakan Şef Sivrioğlu, adliyeden ayrıldı.